Merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün videomda ee, yemek yapacağız. Şöyle yapalım. Şöyle dur arkadaşlar, yanlış. Şimdi, şimdi arkadaşlar bugün videomuzda bir bir suyumuz var. Biraz bir bir deney yapacağız. TikTok'ta çok yapılıyor. Bir tane kalmış. Şansımı buldum bir tane. Bir labnemiz var. Bir peçetemiz. Bir sütümüz. Bir karıştırmamız. Böyle karıştıracağız. Bir de bardak. Şimdi ilk cips deneyimize geçiyoruz. Cipsimizi aldık. Çok güzel. Şimdi ben bunu bir yıkayıp geleyim. Videoyu durdurup ve yaptım arkadaşlar. Bugün tertemiz. Şimdi labnemizi koyacağız. Dur kaşık alayım. Kaşık alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Annem film izliyor. Tamam mı? Oğlum arka, arkadaşlar şansıma bir tane daha kaşık kalmış. Bir kaşık kalmış. Yeni almış lan. Kaşıkla açıyorum. Yeni alınmış. Sizin için yeni aldım. Cipsi de şimdi açtım yine. Sütü de yeni aldım. Video için her şeyi yeni aldım. Şöyle açtık labnemizi. Şunun, şunun güzel. Allah ne yapıyorsun?
Güzelliği çok fena. Çok güzel. Uf, sulu sulu. Şuna baksanıza. Şimdi koyuyoruz. İçine iyice tıkıyoruz. Aa, <laughs> hmm. Çok güzel. Çok güzel. Başlıyoruz. Tamam, hala burnumda var. Şimdi cipsimizi de alalım. Koyduk. Bir tane daha koyduk. Ve son bir tane daha. Bir sürü koyacağım. İyice dolduracağım. Sizin için iyice dolduruyorum. Like, like olmayı unutmayın. Eğer like olursanız kamera alacağım. Ve kamerayla e, oyun, oy, oynadığımız oyunları çekebileceğim. Şimdi yemeye başlıyoruz. Bir. Hiç denemedim. Bir yedim. Fena değil, güzel. Bayağı. Eğer siz de böyle malzemeniz varsa kolaylıkla kolayca yapabilirsiniz. Ve bayağı güzel.
Biraz daha koyacağım diye. Arkadaşlar dur, çok beğendim. Valla yemek videoları çok güzel oluyor yani. İlk bir yemek video çekiyorum. Normalde hiç yemek videosu çekmezdim. Bunu bir gördüm. Çok güzel like'lar alıyorlar. Ben de deneyeyim dedim. Hmm. Bayağı güzel. Hem güzel yani zevkli. Yaptığın şeyi yiyorsun. Hep dileğim ne olmuştur biliyor musun? Dileğim hep bir şey olmuştur. Şelaleye gidip yüz, hem yüzüp hem iç, içmek isterdim. Hmm, hmm, hmm. Ben on tane yiyorum. O kadar güzel ki.
Oh baby.
<laughs> Aynen.
<laughs> Annem de yemek yapıyor.
Çok güzel. Başka şeye geçiyoruz. Geçtik. Diğer şeyimiz çikolatalı cips. Başkalar, başka çikolata da olur. Benim bulduğum bir tek bu evde. Çıksana oldu.
Şimdi deniyoruz. Görmüyorum. Bu çok güzel lan. Bir şey görmüyorum. Çok güzel. Evet. Bir, bütün, bütün deneyler çok güzel. Gerçekten. Sıradaki köpüklü süt. Bu sütten kullanıyorum. Sanki şey krema gibi oluyor. Yani denedim. Yani denemedim yani. Denedim. Ben olmadım. Şimdi bir kere daha deniyorum. Ulan olmuyor oluyor. Ben bir videoyu durdurayım, sıkıldım. Bayağı yaptım. Bu köpük. Krema gibi.
Aa, ne yapıyor bu burada? Ne yapıyor bu küçük tatlıcık burada? Ne yap-
İkide bir geçmeyin ya. Allah Allah.
Aa pardon. Video çekiyorsun değil mi?
Evet. Allah. Lan. Ağzım. Şimdi. Bu yıl çıktı. Bayağı da oluyor krema. Hepsi niye oldu lan, ben olmayacak sandım. Ayran gibi. Hazır mısın? Büyük bıyığa geçiyorum.
En büyük bıyık. Videomuz bitti. Yarınki videomuza ee, yarınki videomuza yarınki videomuza unuttum da yarınki videomuza hoş geldiniz. Yarın çekeceğiz. Bilmiyorum, belki çekmeyeceğiz ama bay bay.